Merhabalar. Evet, sizlere günaydın diyorum. Merhabalar diyorum. Uyananlarınız var ise. Ee, birazdan sizlere yeni ay videosu çekeceğim de böyle bir makyajımı göstereyim dedim. Yani nasıl yapıyorum, ne yapıyorum bunları bilin diye, görün diye yapmak istedim gerçekten. Acayip bir platform biliyorum. Ee, şöyle göstereyim. Birazdan size orada videomu çekeceğim. Django orada oturuyor. Burası da benim giyinme odası aslında, böyle bir oda. Hadi bakalım başlayalım. Öncesinde zaten kendime şöyle pembe güllü nemlendirici bir krem sürüyorum. İlla ben makyajın altına şöyle nemlendirici bir krem sürebilirim. Evet. Kalanı da ellere sürelim aslında. Şu yüzüğü birini çıkartayım biraz çünkü beni rahatsız etti, yüzümü çizecek. Görüyorsunuz normalde yüzüm pembe <laughs> beyaz bir yüz var. Yanaklar sürekli kırmızı. Bu da bende birazcık zorluk yapıyor gerçekten. Sürekli kapamak zorunda kalıyorum. E, farmasinin kullanıyorum ben. Doğal olduğu için bugünlerde bu çok önemli, çok mühim biliyorsunuz. Aynamı da bu arada sorarsanız şöyle göstereyim. Çok harika. Ee, indirimden almıştım. Hani şu muhteşem cuma indirimleri oluyor ya. Oradan almıştım. Markasını hatırlayamayacağım ama ayaklı ayna zaten her yerde var. otuz lira falan fiyatı. Yalnız ben bunda biraz kazıklandığımı düşünüyorum açıkçası. elli dört liraya aldım. <laughs> Sözde indirimden. Fakat kalitesi diğerlerinden farklı, güzel. Diğerlerinden farklı, güzel. Fondöteni sürdükten sonra aslında ben başka bir şey sürmek istemiyorum. Çok hmm, şöyle göstereyim. Çok makyaj yapmak istemiyorum. Yani ama görüyorsunuz kaşlar hiç yok bende. Bir de size fondöteni sürüyorum ama bir şey daha söyleyeceğim. Akşam makyajımı nasıl çıkardığımı size göstermiştim ben. Belki sizin çoktan beri keşfettiğiniz bir şey de ben makyajımı gül suyuyla falan çıkartıyordum. Makyaj, evet şurada Garnier'ın Micellar kusursuz çıkart, e, ne yazıyor burada? Kusursuz makyaj temizleme suyu. Çok güzel, vitaminli, cildi arındırır, rahatlatır. Durulamaya gerek yoktur. Micellar, Micellar çok güzel. Ve Garnier'ın bu arada E, bu, bununla normal böyle şeyle pamukla çıkartabilirsiniz. iki üç pamuk gidiyor yalnız. Böyle fondöteni bol sürdüğünüzde biraz e, kamera ışıkları. Bakın şu arkadaki ışık o kadar çok kuvvetli ki onu açtığım anda ben bitiyorum yani. Bu arada Instagram hesabımda biraz muhabbet edelim. Çok güzel bir şey paylaştım. Dünya nereye gidiyor diye bir harita paylaştım. Bugünün e, astrolojik haritası ve Plüton kardeşler, kötücül cadı kardeşler bugün birleşiyorlar, kavuşuyorlar. Lütfen izleyin. Instagram Neslihan Sirine. Neslihan Sirine. Beni takip edin, lütfen izleyin. Orada paylaştım. O yazıyı okumanızı istiyorum. Ocak, Şubat, Mart fragmandı. iki bin yirmi çok şeylere gebe. Fragmanı yaşadık. Daha durun, daha durun. İnşallah kötü bir şeyler olmaz, savaş gibi. Evet, şimdi bunu sürdükten sonra aslında çok da sürmüyorum ama size göstermek adına concealer süreceğim şimdi. In, bu da Infallible şeyin, belki tam söyleyemiyorum, L'Oreal'in. Bunu böyle sürmesi kolay oluyor. Biraz şey, e, geniş bir satıhı var bunun böyle. Sürmesi kolay oluyor. Aslında her zaman sürmüyorum. Hiç sürdüğüm de yok. <laughs> Ama şimdi, ha şimdi tamamıyla güzel bir makyaj yapacağız ya. Onun için yeni ayı anlatacağız bakalım. Koç yeni ayını anlatacağız. Bu arada Neslihan Şirin Kahve kanalında Aylık İnsanlar. Muhakkak izleyin. Ara sıra ekrana bakıyorum. Kusura bakmayın. Şuradaki ekrana bakıyorum. Şuralara hatta yayabilirim. Şöyle yayabilirim. Çenem de benim, çenem de acayip. Gıdık sorunu var ve kaşla, e, kapak düşüklüğü sorunu, bir cesaret bulduğumda açıkça söyleyeyim, estetiğe karşı değilim. Zaten e, göz kapağım bayağı bir iniyor, onu yaptırmam lazım. Şimdi ne yapıyorduk? Evet, ben şöyle <clears throat> Absolute'in hem e, koyusu var hem açığı var. Çok güzel bronzer geldi aklıma. Bronzerını aldım. Bronzerından ben bununla işi kotarıyorum arkadaşlar. Koyu tarafını şöyle alıyorum. Bakın. Koyu tarafından açık şöyle gelişi güzel, gelişi güzel. Zaten benim şuralarım nedense Allah'tan çukur biraz <laughs> belli yani. O yüzden bir de çene.
Bakın çeneyi belli ediyor. Çeneyi belli ediyor. Şöyle göstereyim size de. Aynadan belki göremiyorsunuzdur. Güzel bir şekilde e, allığımızı da sürüyoruz. Yani kontürümüzü sürüyoruz. Biraz ısıtalım şuraları da. Biraz şuraları da ısıtalım. Şimdi açık tarafını sonra süreceğiz. Açık tarafı da neden? Ee, çok parlak. Bu, bu, bu fazla parlak geliyor. O yüzden onu normal pudrada sürebiliriz. Şimdi geldik efendim. Hemen kaşlarımızı, kaşlarımızı biraz şöyle bir yoluna sokalım. Görüyorsunuz kaş namına bir şey kalmadı. Evet, ne diyorduk? Plüton Mars kavuşumunu söylüyorduk. Ateşli silahlar demek. Ve ne demekti? Ateşli silahlar, yaralanmalar. Bugün de bir şey duydum. Söylemek istemiyorum. Bilmiyorum doğruluğu var mı ama ben anlamadım. Anlamadım, anlamadım. Bu kadar dünya salgınlarla uğraşırken biraz korkunç bir durumlar olabilir. Her şeye hazırlıklı olunuz diyorum. Olunuz, başka bir şey demiyorum. Ama ben zaten bunu e, kendim, affedersin, bir tarafımdan uydurmuyorum. E, şeyde yazıyor. İnternette her yerlerde yazıyordu. Şöyle yaparak şunu keskinleştiriyorum bakın. Çünkü tam düzgün süremediysek şöyle tarıyoruz. Kaşları da bir nebze yaptık. Hadi idare ediyor. Ee, bu arada biliyorsunuz şu kara kalemi falan Arabistan'dan arkadaşım getirmişti. Bir tane ayna getirmişti. Ee, bir ayna getirmişti. Bir tane de çok güzel gullü bir krem getirmişti. Benim şurada şöyle bir beyaz dolabım var. Size onu göstereceğim hemen. Bakar mısınız? Bunu getirmişti. Fakat ben bunların hepsini dezenfektan yaptım. Hepsini kolonyalara batırdım, çıkardım. Batırdım, çıkardım. Şimdi zaten çok ben bir farkındaysanız çok kara kalem ben sürmüyorum. Niye sürmüyorum? Kara kalem benim gözlerim ameliyatta olduğu için e, sevmiyorum ya da dışına sürüyorum, yani dışına. Benim yaptığım makyaj işte bu kadar. Şimdi göstereceğim. Bitti bile. Bitti bile. <laughs> Evde can sıkıntısına makyaj yapıyoruz.
E, bu arada kişisel bazda da çok dikkat etmeliyiz. Yani bizi evlere tıktılar. Evet doğru, haklılar, şey var. Çok felaket bir e, salgın var. Fakat bunu böyle göremeyeceğim. Bitki bir de küçük yapmışlar. Benim gözlerim yakını, miyopumu düzelttik. Ameliyatla yakını görmemeye başladı bu sefer. Evet, marka. Ay, o kadar biticik yazmışlar ki. İnanılmaz küçük yazmışlar. Şimdi size yalan söylemeyeyim. dokuz yüz sekiz galiba bu. Çok da güzel bir renk. dokuz yüz sekiz ya da katlarına bakın artık bana <laughs> güveniyorsanız. Ee, çok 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 güzel. Lütfen evlerimizden yine de çıkmayalım. Ne olursa olsun evlerimizden çıkmayalım. Dün e, pazarda bakıyorum herkes sokaktaydı yani. Bu nasıl bir şey? Şimdi ben en basit şekliyle makyaj yaptığım için şöyle bir şey yapıyorum. Mesela alıyorum fırçamı. Şunun açık kısmından şöyle göz baz olarak yani bunu kullanıyorum. Bakın. Bakın hemen beyazlı. Baz olarak kullanıyorum. Biraz parlak bir şey bu ama baz olarak bunu kullanıyorum. Çok güzel. Ee, biraz yok edelim. Evet. Neden böyle yapıyorum size söyleyeyim. Çünkü bu da e, Wet n Wild'ın çok güzel bir farı. Sürelim. Üzerimdeki yeşil, bakın yeşil kapüşonlu bir şey giydim. Ama ben zıt renklerden yanayım. Biraz böyle sanki biraz böyle kahve pembemsi şunu süreyim. Kelebekler pembemsi çünkü. Şunu süreyim. Bakın altına baz koyduğum için nasıl güzel şimdi. Görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Bir de şu kuyruğa sürmeyi seviyorum ben. Kapadıktan sonra da katlama yerini bir güzel belli ediyorum. Çünkü benim orada fazlasıyla bir katlama yerim var. <laughs> Herkesin gözü böyle olmayabilir. Evet. Şimdi sürekli genç YouTuber'lar var. Makyaj yapan. Sürekli genç YouTuber'lar var. E, ve onların yaptıkları makyajları görüyorsunuz. Şimdi bizim yaptığımız makyaj, tabii ki biz de genciz. Aa, ne demek? Biz çok genciz. Daha ikinci baharda bile değiliz. Çünkü yaş biliyorsunuz uzadı artık.
Görüyorsunuz gayet güzel oldu. Biraz şöyle kapayınca da şöyle sürmek istiyorum. Bakabilirsiniz. Biraz sonra zaten düzelecek. Hafif bir makyaj yapıyoruz ya. Hafif bir makyaj yapıyoruz. Başka bir fırçayla, başka bir fırçayla. Şu en açık olan bitti zaten. Şöyle şurayı biraz parlatıyorum. Daha da parlatıyorum. Evet, daha da bir parlaklık yaptık. Dediğim gibi gökyüzü berbat, savaş çanları çalmaya başladı. Bir de bunu zaten anlattım Instagram hesabımda. Lütfen, lütfen çok rica ediyorum izleyin. Ee, şimdi aslında bu da çok güzel kontür paleti. Allık var falan da allığı sürmeme gerek yok. Şu pastelin Stardust çok güzel bir highlighter'ı. Deli gibi düşün. Highlighter'ın içine. Evet. Ben highlighter'ı şöyle elle de sürmeyi seviyorum aslında ama yok, olmadı. Burnuma kontür yapmadım farkındaysanız. Hani şuralara siyahlar, kahverengi sürüyorlar. Gerek yok, benim burnumda sorun olmadığı için. Karıştıralım, karıştırmamış şu farları. Allah'ıma şükür. Yani çok fazla e, kontüre kendimi bulamak istemiyorum. Çok kırmızımsı bir görüntü olsun istemiyorum. Highlighter'ımızı sürüyoruz. Evet, şöyle, şöyle bir C şeklinde ya da şuradan C şeklinde. Bakın şöyle bir C yapıyoruz ya da şuradan bir C şeklinde sürdük. Ama ben burada şimdi profesyonel gibi bir makyaj yaptığım için biraz kara kalem galiba isteyecek. Flormar'ın, Flormar'ın kara kaleminden şöyle sürüyorum dışına dışına. Biraz kuyruk da yapacağım yarım. Bakın şimdi şöyle çektiriyorum. Asla bunu bırakmıyorum. Kuyruğu yapıyoruz. Biraz oraya bir koyuluk veriyoruz. İşte böyle. Çok az. Ben çok fazla e, istemiyorum. Simsiyah. Derken buna fazla kaçtı. Mecbur buna da süreceğiz şimdi. Evet, kuyruğumuzu yaptık.
Evet, yarım kuyruk. Şunu da biraz şöyle getirelim ortaya doğru. Nasıl oldu? Biraz daha güzel oldu değil mi? Şöyle bakışta daha bir güzel oldu. Fazla sürmek istemiyorum. Ve efendim bu neydi? Essence'in Super Girl Volume Bulgaristan'dan almıştım. Size de tanıtımını yapmıştım aslında. O kadar güzel bir, e, bilmiyorum burada var mı yani bunun aynısı. Aynısını hiç göremedim yani, var olan varsa söylesin. Şuna bakar mısınız? Ay şeklinde bir şey var. Harika. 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 O kadar söyleyeyim size. Bakın. <laughs> Hemen gözü değiştiriyor. Ben şu tarafa bakıyorum kendimi orada gördüğüm için siz kusura bakmayın. Bu arada bahsediyoruz. Makyajdan bahsettiğimiz için dünyadan bahsedemiyoruz. Sabah sabah da makyaj yapmak. Evet, sabahtan çekmem gerekiyor çünkü. Dün bütün gün Nisan aylarını çektik. Neslihan Şirin Hayat. Hadi bakalım oraya gidin. Bugün de Al Bilgi kanalına benim sesimden seslendirme yapacağız. Çok yoğun bir gün geçecek. Burçlarla ilgili çok ilginç bilgiler vereceğim. Neler yapayım mesela, burçların neyini merak ediyorsunuz? Ee, orada en uyumlu burçları yaptık. Burçların aslında özelliklerini yaptık. Psikolojik özelliklerini yaptık. Ee, şimdi artık yani siz söyleyin, ben onu yapayım, araştırayım ve size anlatayım. Al Bilgi kanalına da abone olunuz. Kardeşlerimize destek verelim. Bin abone de onlar olsunlar. Yaptık efendim, yaptık, yaptık. Makyajımızı yaptık. Bugün böyle biraz saçımı toplamak istiyorum. Ama görün, görün. Saç açıldığı zaman da nasıl da highlighter'ımızı da sürdük. Eksik bir şey var mı söyleyin. Yok. Çünkü benim yaptığım makyaj zaten bu kadar. Evet bakın. Benim yaptığım makyaj zaten bu kadar. Şimdi bazen bunun çok çok basitini bir fondöten ve bir şey e, sürüveriyorum hemen, hani bir ruj çıkıyorum. Bazen de hiç yapmadan çıkıyorum. Size şunu söyleyeceğim. Hani böyle habire bir alet alıyorlar, vız yüzlerini temizliyorlar ya. Bakın Nivea'nın yüz yıkama köpüğü. Benim cildim kuru olduğu için kupkuru ciltler için olan aldım. Siz yağlı ciltler için olan da alabilirsiniz efendim. Badem yağlıymış. Bir tane de böyle bu sünger tak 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 Sert ama suya girdim mi o kadar yumuşuyor ki. Şununla bir lütfen makyajı temizledikten sonra yıkayınız çeşmede, şöyle köpürtün. iki dakika bekleyin. Ne kadar yumuşak olduğunu, ne kadar cildinizin bütün kirlerden arındığını anlayacaksınız. İşte o kadar da çok yetiyor ki insana, dünya kadar vakittir de kullanıyorum. Şimdi bir şey unutmayın, beni orada aforoz etmeyin. Rujumuzu sürdük. Evet, gözaltı kremimizi sürmeyi unuttuk. Baz olarak iki tane vardı bende. Evet, bu da Himalaya'nın e, gözaltı kremi. Bir de Forever Living'in gözaltı kremi var ama onları gece yatarken daha çok da ben sürüyorum. Sesimin çatlaklığı için özür diliyorum. Her şey sürmüşük, hiçbir şey kalmamış zaten. Ha, şunu yapacağız bir dakika. Bir dakika. Hani dedik ya, bunun ismini bir türlü şey yapamamıştık. Bir dakika, bunu okumam lazım. Bunu okumadan böyle kesinlikle olmaz. Evet, Absolute New York'un paleti. Niye benim aklıma gelmiyor? Açık olan tarafından şu allığın alt tarafına ve üste parlaklık veriyor. Çeneyle, çeneyle altlık arasına. Çok güzel oldu. Evet, bu kadar benim yaptığım şey. Bakın burada M A C'in pudrası falan var ama ben kullanmak istemiyorum. Pudrayı nedense sevemedim gitti pudrayı. Çünkü insanın kırışıklıklarını, özellikle kırk yaş üstü kadınlarda bütün kırışıklıkları belli ediyor. Sizleri çok seviyorum. Hadi bakalım, güzel bir sohbet ve inşallah birazdan yeni ayı anlatacağım. Bakın yeni aylar ve dolunaylar ayın kalitesini belli ediyor. Aslında aylık video kadar önemli. Lütfen izleyin. Sizleri seviyorum. Öpücükler. Sağlıkla kalın.